Kiremitte kaşarlı tavuk tarifimize bakacağız. Çok lezzetli, mutlaka yapın. Bir kere yaptıktan sonra eminim sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hadi tarifimize geçelim. Kiremitte kaşarlı tavuk tarifimiz için malzemeler: bir adet tavuk göğsü, üç dört adet sivri biber, dört beş adet çeri domates ya da normal domates de olabilir, bir yemek kaşığı domates salçası, kaşar peynir rendelenmiş, pul biber, karabiber ve sıvı yağ gerekli. Bu verdiğim tarifteki malzemeler üç dört kişiliktir. İsteyenler arttırabilir ya da azaltabilirler. Evet, kiremitte kaşarlı tavuğumuz için malzemelerimiz hazırsa tarifimize başlayalım. Evet, ilk olarak tavuklarımızı kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Benim tavuk göğsüm biraz iri, o yüzden ben bir tane tavuk göğsü kullandım. Bundan üç dört adet, e, kiremitte tavuk çıkartabiliriz. İçine koyacağımız sebzelerle birlikte, e, daha da bereketleniyor ve artıyor. Evet, bütün tavuklarımızı kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Evet, tavuklarımızı doğradık. Geniş bir kabın içerisine aldık. Daha sonra içine sivri biberlerimizi iri iri doğrayıp içine atıyoruz. Yani üç dört adet sivri biber yeterli bizim için. Daha sonra çeri domateslerimizi yine dört parçaya bölüyoruz. Bu şekilde içine atıyoruz. Çeri domates yoksa normal domatesten de yapabiliriz. Hiç fark etmez. Yine iki adet domates, orta boy büyüklükteki domates yeterli olacaktır bize. Evet, bunun içinde yaklaşık beş altı tane çeri domatesimizi dört parçaya bölüp içine atıyoruz tavuğumuzun. Tavuklarımızın içine biberlerimizi ve çeri domateslerimizi ekledik. Şimdi üzerine pul biber, karabiber ve tuzunu ekliyoruz. Daha sonra biraz sıvı yağ gezdiriyoruz. Ve sıvı yağımızı da gezdirdikten sonra iyice karıştırıyoruz. Evet, baharatları, tuzu ve yağı her tarafına iyice dağıtıyoruz. Evet, karışımımız hazır. Şimdi bunu kiremitlere paylaştırıyoruz. Ben üç adet kiremit kullanıyorum. Eğer isterseniz içerisindeki domates, e, ya da biberi arttırarak yine onu dörde çıkarabilirsiniz. Bu şekliyle de aslında dörde çıkarabiliriz. Dolu dolu ben üç adet kiremit dolduruyorum şimdi. Evet, sebzeleri eşit olarak dağıtın. Biber ve domatesleri her bir kiremite eşit olacak şekilde bu şekilde dağıtalım.
Evet, kiremitlerimiz de şimdi hazır. Kiremitlerimizi hazırladık. Şimdi bir kabın içerisine bir yemek kaşığı domates salçası koyuyoruz ve bir bardak sıcak su ile salçamızı açıyoruz. Evet, ilk önce bir miktar döküp açıyorum. Daha sonra biraz daha döküyorum. İyice karıştırıyoruz ve salçamızı açıyoruz. Evet, salçalı suyumuz hazır. Şimdi ben bunun içerisine bir miktar da yağ gezdiriyorum. Daha lezzetli oluyor. Salçalı suyumuz hazır. Şimdi salçalı suyumuzu kiremitlere yavaş yavaş paylaştırıyoruz. Üzerine hafif geçene kadar her bir kiremiti salçalı suyumuzdan döküyoruz. Hazırladığımız kiremitleri bir fırın tepsisine alıyoruz ve tepsimizi fırına veriyoruz. Yaklaşık iki yüz derece fırında otuz kırk dakika kadar pişiriyoruz. Evet, otuz kırk dakikanın sonunda artık fırın kiremitlerimizin üzerine kaşarlarımızı dökebiliriz. Sıcak sıcak her bir kiremitin üzerine rendelediğimiz kaşarlardan koyuyoruz. Hepsine koyduktan sonra tekrar bir fırını kapatacağız. Bir beş dakika içerisinde kaşarların üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Evet, kiremitte kaşarlı tavuğumuz hazır. Evet, görüntüye bakar mısınız? Harika görünüyor. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum.